Başlatıyorum. Feyz alın lan sizde.
Başlatabilirsiniz.
Söndür oğlum sigarayı. Terbiyesizlik yapma Mete.
La ben sigara mı içiyorum oğlum?
İçiyor bu arada arkadaşlar.
Aynen.
Gidin kasap 53'e şikayet edin de iki fiske tokat atsın buna.
Kasap sikmiyorsun seni ha.
Öyle bir adam mı ki? Her gördüğünü siken bir adam mı?
Öyle bir adam.
Adamın haberi yok değil mi Mete abi burada konuştuğumuzdan?
Ya vallahi hiç böyle ortamlardan hiç alakası yok anasını satayım.
Bir şey söyleyeceğim. Eğer birazcık delikanlıysan şu an kasap 53'ü arayıp hoparlöre verip kanka ne haber seni çok özledim der misin?
Ya git oğlum manyak mısın?
Yok o göt yok Mete'de.
Çocuk karısıyla çoluk çocuğuyla yatay şimdi bu saatte adam aranır mı?
Oğlum niye özlemiş olamaz mısın?
O kankasın.
Anlık bir özledin ya.
La oğlum çocuk diyecek bir şey mi oldu?
De yarın nargile yapalım mı de.
Ha yarın nargile yapalım kanka de.
101 yapalım de. Bir de çakarsın de.
Ya sizin makaranıza şimdi kadın değil mi?
<laughs>
Adamın huzurunu bozar.
Aa kadın yaptı
Bak
Kadın mı?
kasap eli.
siker seni ha.
O ne demek lan? Senin kadının mı? Onu mu demek istedin?
Lan nickname'i miydi Kasap 53? Bir hanımefendi miydi Kasap 53?
Hayır lan hayır.
Hanımefendiymiş lan. Joker çıktı.
Oğlum Şafak adı amına koyayım.
Bak abi.
Nasıl kadın?
Oğlum sen niye isim veriyorsun? Gerizekalı. Adamı niye ifşa alıyorsun burada? Kasap 53 dedim mi kimse tanımaz. Şafak 53 dersen tanınabilir amına koyayım ya.
<laughs> Tanınmaz.
Oğlum adama niye ifşa alıyorsun? Amına koyayım. Adı Şafak. Rize'de merkezde kasap. Kasabının adını da söyleyeyim hatta. Gidin kaçak et alırsınız. Mete bir şey söyleyeceğim. Senin kaç tane arkadaşın var Rize'de?
Çok.
Herhangi bir tanesini şu an arayıp hoparlörü açıp burada olmayan herhangi...
Ya oğlum niye arayacağım ben şimdi bir adam bu saatte ya?
Ya bir insanlık testi yapmak istiyorum şu yayında ya. Bak bu kadar kişi var. Bu insanlık testine bu insanları göstermemiz lazım ya.
Neyi gösterecek?
Dostluk testi bir de sana ihtiyacım var de.
Dostluk testi ya.
Hepsi dostum, sıkıntı yok ki oğlum.
Yani şunu diyecek. Ben diyorum ki dostum kanka şu anda çok başım belada. Gelebilir misin? Acil gelebilir misin dersen gelmeyecekler.
Lan siktir git oğlum ya. Nasıl gelmeyecekler? Adamları şimdi gece gece strese mi sokar?
Var minibüsle gelirler hepsi ha.
<laughs> Adam koca minibüste gelecek buraya yakıt yakacak
Tamam arayıp şey desin Çağrı.
O zaman arayıp tam şeyde, arayıp şeyde
bir de şimdi amına.
Kim milyoner olmak istediğine katılmış oradan arıyormuş.
onu yemezler.
Gelip.
Şey desin Rize'de eve giderken gasp edildim kanka. Ama gasp edildim kanka falan yap böyle şiveli yap.
Oğlum
İnanmazlar ona da inanmazlar.
benim arkadaşlarım senin arkadaşların gibi menfaatçi mi oğlum? Benimkiler dost.
Siktir lan.
Tamam hadi gel iddiaya girelim işte.
Oy.
Eğer geliriz tamam kanka neredesin diye sorarlarsa benden sana bir 500 TL çalışır.
Aha. Hadi.
Aha.
Ya ben 500 TL için arkadaşımın huzurunu bozamam bu gece.
Tamam hadi yine iyisin 600 lira amına koyayım.
Bak işte.
<laughs>
<laughs>
O adam 600 lirayı bir Arap'la alıyor abi zaten.
Şu Araplar bir şu Twitch'e gelmedi amına koyayım. İzlemeye başlamadılar hala ya. Bir an önce entegrasyonu sağlayalım Arap izleyicilerimizle.
Mete tanısın.
Bir şey söyleyeceğim Meteciğim.
Yani
Şu an arayabileceğim bir tane arkadaşın var mı?
ben hepsini ararım. Hiç sıkıntı yok onda da aramam. Gerek yok.
Bak şu an arayabileceğin, uyanık olduğunu bildiğin bir tane arkadaşın var mı?
Şu an uyanık olduğunu bildiğim arkadaşım sanmıyorum ya. Hepsi işinde gücünde.
Kara Murat'ı ara.
Ya Karamurat arkadaşın değil mi?
Bak ben sana mesela bak ben sana mesela bir tane arkadaşımı arayayım.
Hı.
Bak bu adam da ben sana şöyle söyleyeyim.
Ara.
Çok büyük bir şirketin genel yönetiminde yani öyle söyleyeyim sana.
Aha.
Tamam ara.
Yönetim kurulunda yani öyle söyleyeyim sana.
Oo, açar mı bu saatte?
Açar tabii.
Oğlum İnka'dan Derya Hanım mı arıyor acaba?
Bak anında da geliyorum da der yani. Neye ihtiyacım var hemen uyan.
Tamam ara.
Bak şimdi muhtemelen eşiyle çocuklarıyla uyuyordur bu, tamam mı?
Vay be.
600 lira vereceğim Mete açarsa bak.
Tamam bak arıyorum. Bu da arama sesi. Mustafa abi.
Alo.
Mustafa abi.
Çağrı.
Benim abi. Kusura bakma rahatsız ediyorum.
Efendim buyur.
Uyuyor muydun abi?
Yok uyumuyordum lan.
Abi şey diyeceğim ya. Benim çok acil bir 50 bin lira ihtiyacım var ama.
50 kaç?
50 bin lira.
Siktir, gece gece ama.
Abi valla. Gördün ama en azından açtı amına koyayım.
Aha.
Açtı en azından.
Açtı en azından oğlum. Mustafa abi çok büyük selam, kusura bakma. Uykusundan uyandı. Tersine denk geldik abi. Yarın
Hani çok zengindi abi.
İşte dost dediğim budur.
çok zengin de oğlum 50 bin lira tek kalemde verse zaten çok zengin bir adam olamazdı yani. Demek ki böyle yapmak gerekiyor. Bir de şimdi bugün 50 bin lira istedim.
Helal olsun lan Mustafa abi.
Normalde 20'ye ihtiyacım var. 50 diye kapıyı 50'den açtım. Yarın 20 dedim direkt gönderir.
Sen Mustafa abim biraz yavşak çıktı ama ne kapatıyor telefonu suratına.
Ya Mustafa abim aynen öyle. Biraz piç kurusudur.
Biraz yavşak çıktı ya, biraz yavşak.
Ha, biraz öyledir ama iyi adamdır.
Hafif kısa boylu böyle kilolu bir tip değil mi?
Ben bir
Kesin
Aynen ama işte para var abi adamda da, yapacak bir şey yok.
kullandım abi Mustafa abi haberin olsun.
Babadan kalmış, şirket kalmış abi adama babadan.
Biraz kıl kıl konuştu ama ya ben sevmedim Mustafa abi.
Evet.
Aynen
Çok kıl.
Biraz kıl konuştu evet.
ben de onu diyorum.
Kıl birine benziyor.
Gözlüklü doğru. Doğru. Bayağı tarif ettiniz Mustafa abi.
Mete hadi sen de ara birini ya.
Mete sen de arayabiliyor musun?
Arıyor.
Aha.
Kara Murat'ı arayabilirsin.
Hoparlörü aç de ki yardıma ihtiyacım vardı. Bize bir sinema çevirmeye kalkma bak. Telefonların dinlenmekte şu an.
<laughs> Sakın polise haber verme.
Sakın yanlış bir hareket yapma. Sakın polise haber verme.
Mesaj attı değil mi şimdi kanki seni arayırım çaktırma.
Hadi hadi.
Alo?
Sana bir şey diyeceğim ya.
Evet.
Aa, benim bakayım bir saniye. Yarın bir 25 bin lira verebilir misin bana?
Veririm.
Ha, iyi olur ya.
<laughs> Tamam.
Ya,
Çok mu lazım mı? 25 bin lira mı lazım?
ya borca girdim biliyor musun?
Tamam.
Ya, bir mevzu var da anlatırım sonra.
Tamam. Ama bak 25 bin liraya veririm ama sakın evde molotof yapmaya kalkmayın.
<laughs>
Ya şişe almam lazım da.
Benzinin de fiyatı arttı, siz de haklısınız da yani. O kadar oldu mu ya? 25 bin liraya mı yapılıyor?
Ya, kolonyadan yapılır ya.
<laughs>
Biliyor da piç.
Tamam, göndereceğim.
Tamam, görüşürüz. İyi geceler.
Görüşürüz, iyi geceler. Bak eş dost işte arıyor.
Kral ya.
Hani biz herkese yapıyoruz.
Harbiden sağlam dostlar ya.
Mete sen arayabiliyor musun? Yok.
Ne güzel eş dostum varmış ya.
Hadi arıyorum, arıyorum diyordun, ne oldu?
Yok abi, böyle olması lazım ya.
Dur arayacağım.
Açmadı. Açmadı.
Rize'den bir arkadaşını arama, Rize'den. Bu şiveyi duymak istiyorum.
İlla Rize'de mi olması lazım yani?
Ya Rize veya Trabzon'dan olsun ya lütfen.
Hayır, Rize'de ama başka yerde şey belki adam.
Ha, tamam o zaman ara.
Dur bakayım kim arasın.
Melih 20 TL çağırım. Son zamanlarda yüzü gülen neredeyse tek kişisiniz. Hepinize teşekkür ederim. İyi yayınlar. Ekibe ve chat'e selamlar demiş. Melih'ciğim çok sağ ol. Çok teşekkürler. Çağrı bunu dinlemezsen intihar ederim demiş. Niloya 25 TL göndermiş. Dur intihar etme. Şey yapacağım, dinleyeceğim. Arıyorsan ara Mete bak hadi. Just be the Gorilla nişanlımla yollarımızı demiş, 10 TL göndermiş. Nişanlımla yollarımızı ne oldu? Ayırdınız mı?
Kapalı.
Kapalı?
Dur bakayım ya.
Lan demek ki başım bir derde düşse şu saatte kimseyi arayamıyorsun ya.
<clears throat> Dur dur öbürünü arayayım.
Hoparlöre vermiyorsun ki çalıp kapalı sesini de duymak istiyoruz. İnanmıyoruz ya böyle olunca.
Ne diyeyim?
Ya kanka canım sıkkın da ya. Birazcık içim ölüm korkusu geldi de içim sıkıldı de. Bana birkaç kelam ediver de rahatla beni de.
Niye çalmaya? Tamam.
Hoparlörü yaklaştır.
<clears throat> Alo. Ne diyorsun kanka?
Alo, ne diyorsun?
Duymuyorsun.
Krips aç abi, Krips.
Herkesin boğazı tıkalı amına koyayım.
İyi kanka, ne diyeyim, evdeyim de biraz seni dedim.
Sesi duymuyor sesi.
Duymuyoruz Mete abi.
Darlandım biraz ya, canım sıkıldı. Her şey üst üste geldi, ne edeyim?
Duymuyoruz abi. Crispy'yi kapa.
Ne yapmış? 55 sene sigara mı içmiş amına koyayım? Ne yapmış?
Neyle konuşuyor abi bu ya?
Bu ne robotik konuş.
He? Niye gülüyorsun? Gülmüyorum oğlum, nereden geldi gülme sesi?
Videolar izliyorum moralimi düzeltmek için.
Kanka video izlerim moralimi düzeltmek için, ne edeyim ya? Kanka kız meselesi ya.
Duyamıyoruz ki ama. Beni bir kere siker misin de bari.
Kanka canımı sıktı. Bir kıza aşık oldum.
Tamam, konuştun mu?
Konuştum Ama olmadı.
Lezbiyen çıktı.
Lezbiyen çıktı.
Tamam, daha iyi oğlum işte.
Nasıl daha iyi oğlum?
O lezbiyenin bir tane yani kız lezbiyen çıktı, sevgilisi varmış. 2 vs 2 istiyorlar. Sen gelir misin benimle?
Nasıl daha iyi oğlum? Kızın sevgilisi varmış, o da lezbiyen. 2'ye 2, 2'ye 1 kaldım.
Tamam işte.
İkincimiz lazım bize.
Bir anda. 3 kişi oldu bir anda hayatında.
Sen de geldi.
<clears throat> Sen de gelmen lazım.
Geleyim de şimdi şeydeyim ben. Yazlıktayım.
Ha.
Geleyim.
Bu bayağı
Biz oraya gelelim.
Gelin buyurun. Atla arabaya gel hemen.
Tamam. Yarın arayacağım seni.
Tamam, bekliyorum.
Tamam.
Şimdi kendim parmaklamam lazım da. Kapat.
Şimdi kendimi parmaklamam lazım.
Sen değil, onun lezbiyen sevgilisi yapacak.
<laughs> Öpüyorum seni, hadi görüşürüz.
Adam umut
Lan canı sesiydi lan o, canı mı aradın?
Ne canı lan?
Değil mi? Bayağı kibardı ya.
Aa canı, ben de diyorum bu sesi nereden tanıyorum? Canı aramışsın. Canı sesi.
Oğlum.
Şerefsiz piç hamsi ya.
Ben abi aradığı kişi attım sana.
Evet.
Aç şu videoyu bir daha aç.
Koptum amına koyayım.
Ses mi göre böyle?
Lan ayıp lan.
Ya biz buna isteyerek mi geliyoruz Mert'ciğim? Bize niye karışıyorsun? Zaten hayat bok gibi ilerliyor. Bırak biz kafamızı yaşayalım ya şurada. Bizi yargılama ya.
Ay. Gözümden yaş geldi ama.
Ya Mete.
Ah. Ah.
Mete Rizeli birini ara, ayıp ediyorsun ya.
<laughs> Bak bu salak hala gülüyor bak burada, ben de sinirim bozdu.
Ay. Açma oğlum, açma. Açma açma.
Ya çok sıcak terledim.
Terliyorum.
Tamam ya yeter. Of sen gülüyorsun onun gülme sesine ben de gülüyorum. O arkadan gülüyor derken döngüye girdik çıkamıyoruz ya. Hocam Meşgul Atma Yalan At kitabında Meşgul Atma Yalan At kitabında anlattığın gece geç saatte gelen aramaya ertesi gün savuşturma bahanelerini bir de canlı anlatır mısın? Dostum o kitap bu arada kaldırıldı bu arada. Kitap kaldırıldı yayın eviyle anlaşmalı yayın evimiz tarafından bilmiyorum çok raflarda gitmedi dedi. Kitabı kaldırdılar ama çok değerli bilgiler vardı. Şimdi sahaflarda ben elden verdim. Orada birkaç kopyası var. Bulabilirseniz alın derim yani.